Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün Argus aldım. Solo sıfırdan Mystery serisinin başlangıcını yapacağım inşallah. Normalde amacım başka bir kahraman almaktı ama maalesef ormana geçemedik.
Yine karanlıkla
Lucas almayı düşünüyordum başlangıç için veya Ling. Sen bu farmı bir kaybet. Bırak o farmı.
kan ve şiddet beni cezbediyor.
Ulan nereye yetenek atıyorsun Argus? Mal mal iş yapma ya. Attı şu tarafa, attı şu tarafa doğru, adamın üstüne ne diye atmazsın ki?
Düşen melek ben olmasaydım korkarım ki yerini Rafael alırdı.
Tamam, fiskesini aldık. Sorun değil. De bir kombosunu ölürüz herhalde tutturursa aşağıyı.
Dünyada zayıflara yer yok.
Ama aynı şekilde ben tuttursam ben keseceğim.
Yargının ta kendisi.
Tamam. Oo, sıfır can kaldık. Alfa burada mıydı acaba? Şöyle az bir bekleyelim. Tamam, yukarıda görüşünü aldık. Şurayı itip kaçacağım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? İnşallah keyifler yerindedir. Serüveniniz iyi gidiyor. <laughs> Yükselme serüveniniz.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Bizim idare eder diyelim. Ana hesapta ben efsane 1-0 yıldızdayım. En sonki maçı kaybettim. Pek sık oynamıyorum. Girsem şu anda mistik olurdum belki de. Arada giriyorum. O yüzden de bu tarz şeyler olabiliyor. Bunu almış. Tamam.
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Şimdi bu Gus açılacağını sanmıyorum. Akıllı birisine benziyor çocuk. Alfa'ya oynayabiliriz belki.
İster insan, ister iblis olsun.
Şurada bir bekleyelim.
Herkes yargılanacak.
Tamam, bunun ultisini aldık. Okey. Şimdi ben ona oynasam bizi destekler mi?
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Büyük mesele o. Şu görüş aynı tam burada hala. Tamam, onu aldık. Nasıl iyi ki akıl dedik. Alt üstü dibindeyim dostum. Dibine yetenek atamıyor musun sen? Orada bekliyor hala herhalde. Tamam, çıkmış. Bu arada Gus'a da buff gelmiş. Bir el Gus'la oynayacağım.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Kulenin altı kesebileceğimi düşünüyorum nedense. Oğlum kaç tane zıpladı lan bu adam.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Şuradan dikkatli bir şekilde bekleyelim. Araba geliyor çünkü. Bakalım. Yok. Ultisini attı. Bunun 15 saniye kadar ultisi yok.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Buraya açılırsa keseceğim onu. Hadi.
Ama ultisi gelmeden açılacak birisine benzemiyor. Biz itelim çıkalım o zaman.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Şunu alıp çıkalım. Ultime var biraz. Buradan fırtına alacağım. Fırtına ile devam edeceğim yoluma. Bu çocuğun ultisi vardır şu anda.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Şu an middeler. İkinci seni bir atsın. Tamam. Çok güzel hasar.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Hasarın yetmez dostum. Şu an senin yeteneğin yok. Oo, araba geliyor arkada. Ama kesemez. Diyecektim, arkası var.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp
Şuradan bir çıkayım. Tamam, bizimkiler alır orayı. Tamam, asistimi de aldım. Gerisi hiç önemli değil. Şimdi şu arada Gus olabilir. Combo yaparsa ölürüz. Biraz geride duralım. Ultim maalesef ki pasife kırıldığı için 40 saniye.
karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Şu bir dakika arkadaşlar. Şu rahatsız etmeyi bir açayım.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Tamam. Neredesin Gus? Araba hiç iyi olmadı ya.
Devam etmeli.
Birinci yeteneğe basamadım. Bassaydım çarptığında direkt kulenin altına gidecektim de. Sorun değil ama. Ama bizim Franco keşke ulti atsaydı. Niye ulti atmadı ki? Ulti atsa keseceklerdi arabayı.
Düşen melekler olmasaydım yerimi Rafael alırdı.
Çok yanlış oynadı Franco ya. Bırak kes arabayı işte. Şimdi yukarıda ne oluyor bakalım. Melisa'yı kesemedi ama öldü Melisa. Onu kesebilirler ama. Hadi Amon. Amon aldı onu. Tamam, onu aldı.
Kitabımda merhamet.
Çok güzel. Oo, onu da çekti. Harikasın. Harikasın, mükemmel. Hepsini güzel bir şekilde haşladık. Yalnız aşağıda Gus tamam. Şu çalda mı diyecektim, aşağıdan görüşü aldık. Şimdi ultime var biraz. Biraz geriden duralım.
Göster kendini.
Gus combo attığında direkt kesebilir bizi.
Seni aşağılık yaratık.
Hala kesme imkanı bu arada yok değil. Şu an kesemez. Tamam, ultim var. Muazzam ötesi bu combo atması lazım kesmesi için ki. Bakacağız. Araba yukarıya çarptı. Tamam. Tamam. Ultini attı. Bu kuleyi alırım ben. Sen buraya savunma yapmaya kalkarsan ölürsün.
Kalbimdeki gölge çukurdan asla değil.
İster insan, ister imparator.
Gelip deler mi dedim, yok.
Herkes yargılanacak.
Fiskesi çok sıkıntı ya. Burada bir tane taş olsa sorun olmayacak. Alfa geldi buraya.
Yargının ta kendisiyim.
Ve destek geldi. Tamam, burayı açtılar. Bizimkilerin yapamadığını Alfa yaptı. Helal olsun.
Düşman katledildi.
Şu çalıda.
Herkes ölümü tadacak.
Tamam.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Bu çocuğu keseceğim ben ya.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Çok sinirimi bozuyor fiskesi var ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bakalım ölecek mi? Orada bir daha vurmasa çıkabilirdi de şu an ölme ihtimali var. Bakalım. Yetişemezler herhalde.
Şiddet beni cezbediyor.
Evet kaçtı. Şimdi biz bunları arkaladık. Hadi bakalım.
Yıktı. Düşman seri katile
Şu kusu kaçırma. Ama hadi. Geri gel, geri gel, geri gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Çocuk fiskeyle oynuyor. Fiske hayatını kurtarıp duruyor ikidir. Hatta ne ikisi? Adam 10 kere hayatını kurtardı o fiske.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Al yine aynısı. Hadi bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bu sefer hata yap.
Buraya kadar.
Yok öyle bir şey dostum. Öyle bir şey yok artık. Yeter artık. Bir kere açılmak gibi bir hataya düşersen ben de aklını alırım. Lord'a oynasak aslında Lord güzel olur. Görüş vermeyeceğim. Araba bir çarpsın.
Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Ondan sonra. Yoksa tehlike arz ediyor şu anda. Bizim Franco ona bir kafa atsa çok iyi olacak da. ADC'ye çarptı.
Katile bağladı.
Yapma oğlum. Ya hatalı oynuyorsun Franco. Arabaya senin kafa atman lazım ki. Dur geliyorum.
Düşman kana doymuyor.
Ultim açılacak. Destek yok mu lan bana hiç? Ah be, cana bak. Kuleden biraz daha az hasar yeseydim belki onu da keserdim de. Şimdi bana bir Atlantis lazım. Buna başladık artık. Hemen bir Atlantis alayım Hanabi için. Aynı şekilde Alfa için de.
Kuleniz yıkıldı.
Bizim arkadaş ne yapıyor?
Takım arkadaşın katledildi.
Bu çocuk AFK falan mı? Anlamadım. Hadi Franco.
Herkes ölümü tadacak.
Gus ultisini attı.
Ben hariç.
Bizimkiler biraz garip oynuyor Epic Ligi olduğu için.
Bir zamanlar dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Sanırım kule odaklı oynamak en mantıklısı gibi duruyor. Bana geliyor mu o araba? Bana doğru geliyor aynen. Ayazı falan var. Kesmesi biraz zor olacak. Arkaladı bizimkileri.
Düşen melek ben olmasaydım.
Ama arkadan gör açtı arkayı ya. Allah. Boşuna ölmeyin abi şuna ya. O kadar boş beleş ölüyorlar ki.
İster insan, ister iblis olsun. Herkes yargılanacak.
Dur bakayım.
Kuleniz yıkıldı.
Abi Gus'a bak, şaka gibi. Kus sadece kule açıyor ya.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
<laughs> Adam korkudan bütün hepsini attı ya la.
Kitabımda merhamete artık yer.
Tamam şimdi hemen Lord'a gir. Ha, oğlum abartma işte. Abartma işte dostum, abartma ya. Lord'a gir deyince niye sağa sola boş boş gidiyorsunuz abi siz ya?
Seni aşağılık yaratık.
Allah Allah. Hadi o sende. Çok güzel. Tamam abartma oğlum, bırak gel şuraya ya. Şuraya bir gel. İki tane ADC'miz var, alırız bunu. Vur şuna. Tamam vur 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 vur. Lan vursana ADC. Bizim Melisa'nın farmı yok ya. Hasar atmıyor ki karakter.
Yargının ta kendisi.
Geri gel Franco. Buraya gitme. Dur bakayım.
Arkadaşın katledildi.
Tamam. Bu orada. Oğlum ne yapıyorsun?
Katledildi. 3'te 3.
Sana da merhaba. Merhaba Gus. Oyunlarım buraya kadarmış. Yeter artık. Şimdi buraya bir tane ne alsak? Şurayı önden bir ittirelim. Biraz hareket hızı lazım aslına bakarsan.
Dünyada zayıflara yer yok.
Zırh delmelik pek bir olay şu anlık yok diyecektim.
Bir kule yıktı.
Şuradan bir tüyelim.
Yargının ta kendisiyim.
Bana bir sal orayı. Ver o kuleyi bana.
Bir kuleyi yıktın.
Bizimkiler yine öldü. Aman aşağıda Lord'a eritiyor ya. O Lord'a erittirmemem lazım.
Herkes ölümü tadacak.
Lan nereye yetenek atıyorsun? Beni görmezler umarım burada.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıklar
Dur, gören yok. Ha, kestiler hepsini. Hadi. Çok güzel. Tamam, bunu da ben kestim. Şimdi şu arada bir yerde Gus var. Pusuyor muhtemelen. Melisa'nın beklemesini bekliyor. Bakalım. İlginç. Acaba şuraya mı pustu acaba?
Düşen melekler olmasaydım korkarım ki yerini Rafael alırdı.
Bakalım. Burada değil. Nereye gitmiş olabilir başka? Şunu alalım. Bizimkini kesti herhalde.
Kitabımda merhamete artık
Bir tık ölmüş olabilir miyiz? Yok. Ulti pasifi açıldı. Geri gel. Sakın hamle yapma. Kaç burada. Araba görmesin.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacak.
Hıza ihtiyacım var ya. Atlantis'e de ihtiyacım var ama.
Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Biraz pusarak oynayacağız, belli oldu ki. Şurada pussam. Ah, görüş aldı ya. Öyle saçma bir yerde açıldı ki. Şurada bekleyelim. Belki burada, bu aradan birisi geçer.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Düşman seri katile bağladı.
Ama siz çok boşuna ölüyorsunuz kanka ya. Franco yapması gerekeni... Aha.
Göz
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
O ne oğlum ya. İdare edersek şayet burada bir.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Tamam. Buraya oynamamız lazım acil bir şekilde.
İster
Hayır. Veyle'ye hiç dikkat etmedim. Oğlum Lord'a vur la. La oğlum adam Lord'a vuruyor yani. Sen de şu adamı mı kessen önce? Onu boş ver. Pençeyi attı değil mi o bizimki? Allah kahretsin seni diyeceğim. Neyse tutacağız artık. Yapacak bir şey yok. Oyna şu Lord'a. Şuraya bir toplan. Melisa gel buraya. Nereye gidiyorsun dostum ya? Allah Allah. 2-7 gidiyor çocuk.
zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Neyse dur bakalım. İtemlerden birisini satsam dengeyi bozacağız ya.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Johnson'a benim kafa atmam lazım. Bakalım Melisa fark edecek mi? Evet öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Bekle. Aldık orayı. Tuttun onu. Oğlum. Tamam. Çok güzel. Az daha ölüyorduk ya. Allah Allah. Vale geldi. Şu aşağıyı ben biteyim. Bir zahmet kesersin herhalde kanka. Bakalım.
Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Şu arada bir yerde. Oo burada.
Ah Rafaela. İster insan, ister iblis ol.
Pusun görüşünü verelim. Orada kestiler onu.
Herkes yargılanacak.
Tamam. Şimdi şu çok uzattık ya. 18 dakika video mu olur arkadaş ya?
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Bizimkiler adam akıllı bir şekilde oynasalar bu oyun bu kadar sürmezdi ya.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bit.
Kuleye kilitleyip oynama olmadı. Başka yapacak bir şey yok.
Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Şuna baksana abi, ölecek şey mi bu ya?
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Pusarak oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Birilerini avlayacağız.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Melisa yine öldü. Ah dostum ah.
Yap Yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Bekle. Oğlum direkt niye ultiye basarsın ki Amon'la? Allah'tan kolsuz çar olduğu için kesti ya.
Düşen melek ben olmasaydım korkarım.
Neyse iyi, ben de onu kestim. Lord'a gir. Şunu alıp bitirelim artık, yeter ya. De şimdi Gus'la araba gelirse direkt tek yeriz.
Takımın bir kule
Tam da bundan bahsediyordum.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Bir sen akıllısın değil mi kanka? Aynı. Bir sen akıllısın zaten. Bir sen akıllısın. Gel şuraya, buradan bitti gel.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Oğlum buraya gelsene ya. Oo, bir tık yatağla oynamış olabiliriz.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Buraya. Burada bir tık öldük arkadaşlar.
Gaddar rahipler.
Melisa şuraya gelsen oyun bitecekti.
Ölüm bitmeyecek.
Neyse Lord'u aldı ki bari. De ben öldüm. Bunlar bir şey yapamazlar ki. Bu Melisa ne yapacaktı? <laughs> Bazı yerleri keseceğim, olmadı bu şekilde olanları. 20 dakikalık video paylaşmam iyi olmaz. Hadi oyna oraya. İşte saldır şu adama mesela. Franco bir ulti atsa zaten keseceksiniz. Adam Lord'u eritmesin. Bak arkadan araba geliyor. Bak şuraya. Önüne bak oğlum, önüne bak. Bak bak bak. Ultisine girme Amon. Dostum aptal mısın? Abi göz göre göre ölüyor ya. Göz göre göre ölüyor ya.
Yargının ta kendisiyim.
Bitmedi değil mi? Nereye bitecek? Bir de ben bunu keserim ya. Bunda doğa rüzgarı yok. Ben bunu keserim. Şu gelen minyon dalgasıyla onu keserim ben her türlü.
Herkes ölümü tadacak.
Tamam.
Ben hariç.
Sen bir geber. Beni uğraştırma. Şuradan da bitiririz oyunu biz. Hadi geçmiş olsun.
Biraz uzadı arkadaşlar. Bu arada beğenip abone olmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Serinin devamı gelecek inşallah. Bakalım neler yapmışız. %44 ve %44 kahraman hasarı, kule hasarımız %53. %32 de tanklamışız. Tanktan bile ötedeyiz. Takım savaşında da %63. Takımı tam anlamıyla her alanda taşımışız. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Dikkat edin kendinize, selametle efendim.